Ne yazıyor? Parking diyor. Öğretmen kimliğini çıkarttın mıydı sen? Üstüne başına bak. Tozuna bak.
Çıkartmadım. Daha çıkmadı.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Antik kenti gezeceğiz ama ne kadar?
Hocam kişi başı on iki T L.
Ha.
Kartınız varsa da geçiyor yani orada.
Ha.
Müze, evet.
Müze kartı, müze kartı çıkartmadık yani.
İstersen kartı satıyoruz burada biz.
Öyle mi? Ne kadar?
Evet. Kişi başı altmış T L. Bir sene geçiyor. Bütün müzelerde.
Ha, tamam. Alalım.
Dur bakayım sonra alalım isterim.
Alalım alalım.
Alacak mısın?
Alalım. Müze kartı alalım.
O zaman size şöyle alayım mı?
Hı hı.
Kimlikleriniz yanınızda mı?
Sen istiyor musun? Ha, o öğretmen zaten.
Bir tane. Ha, öğretmenler ücretsiz zaten.
Ha. Eşim öğretmen.
Öğretmen kartı mı göstermemiz gerekiyor?
Aynen, kimlik kartınız lazım.
Kimlik kartı yoksa yeni bir atandık da.
Efendim? Sana gerek yok onun.
Çocuğa da gerek yok. Aynen.
Kimlik kartı çıkarınca o zaman şey olur. Dur vereceğim ya. Kaç?
Şöyle.
Şunu al hayatım.
Bir saniye.
Şunu al.
Bak.
Hocam kimliğini alabilir miyim?
Tamam. üç yüz yetmiş sekiz.
Yok, T C değil.
Evet, şöyle.
İsmini yazacağım, bir de bugünü yazacağım sadece.
Tamam.
Yani, hani karışıklık olmasın diye, biliyor musun? Yüce Alpay Yüce.
Altay Yüce.
sıfır iki on iki bin yirmi bir. Bugün aktif edeceğim hocam şimdi kartımı.
Evet.
Seneye bugüne kadar iki bin yirmi iki olana kadar devam edecek.
Evet.
Tamam. Dokuz. Dokuz. Aleyküm. yedi. Dokuz başarı. Kartımız şu anda tamam hocam. altmış T L'mizi aldık.
Tamam abi. Tamam.
Şimdi sizin geçişinizi yapıyoruz.
Hı.
Yani isminiz yazmıyor ya.
Tamam.
Şimdi şunu da açıklayayım hocam. Bunu mesela Zeugma gibi büyük müzeye gideceksiniz.
Evet.
Bilgisayar sistemlerini aldım.
Evet.
Bu kartı oraya vereceksiniz.
Ha.
Diyeceksiniz ki ben bunu e, Zeugma öğren yerinden aldım.
Evet.
Ondan sonra bu bir hafta sonra düşecek zaten kart. Otomatik düşer.
Tamam.
Orada diyeceksiniz benim e, bu kartımı aktive edeceksiniz. Bir sene geçerli olması için sizin buraya resminizi yapacaklar.
Aha.
Yani güzel bir şekilde isminiz falan yazacak işte.
Ha, anladım. Anladım. Tamam.
Tamam mı hocam?
Tamam.
Şu anda kartımız tamam artık.
Tamam.
Geçtiniz yani orada.
Hadi. Tamam. Tamam.
Kolay gelsin.
Gelin.
Geç abi.
Ne oldu? Ödedin mi sen?
Ha?
Ödedin mi?
Yok.
Gel tamam devam et. Zeugma antik kentine gidecek. Burası kazı yeriymiş.
Telefonda elinden düşmüş. Hani öyle bir normal normal
Heh, şöyle.
Oğlum senin oğlum.
Şöyle. Şuraya doğru bir gülümseyin bakayım.
Ya şimdi değil istemiyorum.
Ha çekiliyorsun maalesef.
Hmm.
<laughs> Seni çekiyorum direkt. Gıcıklığına koymuyor.
Zaten doğru düzgün bir çekme.
Direkt gıcıklığına çekiyor.
Saçma sapan zamanlarda çekiyor. Pardon.
Burada göl var evet bak.
Aldım.
Burada da var.
Zaten onların da küçük varmış biliyorum. Bu ona yararlı da.
Sizi çekeceğim. Doruk. Merhaba de.
Gerçekten.
<laughs> Eğlendirmeye çalışıyorum ya. Niye böyle çekiyor?
Adam diyor zaten dedim daha şimdi kaynaştırır Ne
Ne diyorum bunu ya?
Ben?
misin yoksa bana falan dedi. Pazar sabahı falan öğlene doğru çıkaracak.
Sonra anne seni çekiyor.
Hmm.
Gerçekten.
Evet. Şöyle arkamdan çekiyorum.
Ne ne demek
Baksana.
Yani ben bir şey diyemem zaten.
Bak bunlar zeytin ağacı Doruk. Evet.
Yok zaten yok.
Bunlar zeytin ağaçları işte.
Gölden çıkar. Meyve aslında biliyor musun?
Bunların hepsi zeytin.
Düşersin bu tarafa gel.
Zeytin meyve aslında. Şey değil.
Evet. Buradan aşağı düşersin değil mi? Gel.
Ya bırak. Düşsün aklı başına gelsin be. Pes edip durma ya. Bak zeytin topluyorlar Doruk. Burası sıra. Burası. Doruk.
Anne seni çekiyor.
Aa bak Doruk benim.
Hı. Ağzında biraz tat bırakıyor.
Aynen.
Çık çık. Çıkabiliyor musun? Hadi bakalım. Çıkabiliyor musun bak?
Gel dur şurada resmini çekeyim gel. Bak bak çok güzel gel. Çekeyim mi?
Çekiyoruz bak. Ne güzel. Bırak.
Buraya kadar tırmanabildim.
Nereye? Buraya mı?
Nasıl?
Kameraya kaydedeyim diye seni.
Yeter. Baba.
Efendim oğlum. Zeugma antik kentinin yeni kazı alanına giriyoruz. Ören yerine. Burada şurada yüzülecek tam yer.
Göstermek istediğim bir şey var sana.
Ha.
Geride.
Yok, geriye gidemem. Hayır.
Ne olur?
Hayır. İleriden. Hep geriye.
Şurada bir şey göstereceğim.
Nereye gidersen mi? Milletin tarlasına gidiyoruz ama. Bak bak gel uçurum kenarına gidelim.
Şuradan bir yol vardı.
Gel gel uçurumun kenarına gidelim. Gel.
Göstermek istediğim bu değildi.
Aa, kayaya bak. Kayalıklara bak. Bak burada hep antik kentin kalıntıları var ha.
Evet, kalıntı mı?
Evet. Gel yılan mulan sokar, gel yanımda yürü.
Bir dakika, bir taş atacağım.
Oraya taş atamazsın. Oraya ben bile atamam. Bakalım ben deneyimli.
Neden?
Gitmez ki oraya kadar yetişmez.
Şey geldi.
He, kolumdaki şey gitti lan. Kolumdaki tespih kayboldu lan.
Kestik mi?
Evet. He.
Ben sanki
Tespih kayboldu. Tespihi kaybettik. Hadi gidiyoruz gel.
Baba, ben tırmanabilirim.
Ha. Ya başka işin yok senin tırmanmak şimdi. Hadi hadi.
Düşme.
Hadi. Hadi bakalım. İn aşağı. İn aşağı in. Aa bak Atatürk Barajı. Memoli.
Hmm.
Atatürk Barajı burası.
Yasak diyor, yasak.
Biliyoruz biliyoruz. Yasak diyor yasak.
Aa, bu büyük şeydir.
Atatürk Barajı işte oğlum burası.
Baba sana göstermek istediğim bir şey var.
Nedir oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Oraya gitmek yasak, gel buraya.
Gitmiyorum.
Gelir misin?
Kaydırdım ayağımı. Arabada kaydırdım. Hadi.
Doruk gel maske takacağız. Oraya.
Ne?
Gel. Hı,
Bağla.
Dur babam takacak onu. Sen bağla şunu.
Takmadan girdiler belki de.
Maske zorunluluğu yok. Artık kalkmış.
Kalkmış değil, kimse takamıyor.
Al bakalım.
Yok.
Ver.
Ha?
Zeugma antik kent.
Anne buraya gel babacığım. Buraya gel baba.
Şuradan dolaşıyoruz, tamam.
Buraya bakma.
O suyu işte oğlum.
Nasıl yapmışlar bunu?
Ne? Surlar güzel. Burası yeni öğren yeriymiş. Şey değil.
Peki anne.
Şey konstrüksiyonlarla desteklemişler buraları.